Merhabalar, bugün sizlere piyasalarda nasıl fırsatların bitmeyeceğini ancak hayatımızın da ne kadar kısa olabileceğini anlatmaya çalışacağım. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ekranda görmüş olduğunuz grafik petrolün altına bölünmesiyle elde edilmiş olan grafik. Şuradaki dinozor işareti de bu verinin en son nereye kadar gittiğini gösteriyor. En son elli iki yılına kadar gidiyormuş. bin dokuz yüz elli iki yılına kadar. Ekranda çalışmaya başladı, yani sağlıklı olarak çalışmaya başladığı yıl bu grafiğin bin dokuz yüz altmış sekiz yılı ve desek ki kişi otuz yaşında, yirmi beş yaşında yatırım yapmaya başlamış olsun. Dönüşümde, yani sıfır nokta sıfır sıfır dokuz yaparken oran dönüşümle yanlış bir işlem açtı ve sıfır nokta sıfır sıfır üçe düşürdü diyelim. yüzde yetmişlik bir değer kaybı söz konusu üründe. Peki bunu ne kadar sürede tekrar çıkarabiliyor? yüzde üç yüzle, yani bin dokuz yüz yetmişten yetmiş üçe kadar zarar ettik. yetmiş üçten de yetmiş altıya kadar tekrar üç yıl içerisinde, yani şu noktadan girsek üç yıl sonra yüzde kırklık bir kazanç olabiliyor. Kişi bin dokuz yüz yetmiş yılında otuz yaşında dersek günümüze kadar geçen süre şu anda elli beş yıl yaklaşık. Şu anda burada işlem açan bir kişi seksen beş yaşında diyebiliriz. seksen beş yaşındaki kişi göreceğiniz üzere piyasada çok fazla yukarı aşağı yöne şahit olmuştur. Yani piyasalar tek düze gitmez. Kimileri kaybeder, kimileri kazanır. Bizim burada yakalamaya çalıştığımız kazancı da kaybı da en aza indirip stabil bir düzende birikimlerimizi değerlendirmek amacıyla ben kanalda içerik üretiyorum. Göreceğimiz üzere yetmiş altıda kazandı sıfır nokta sıfır on üç ile ve sonra yetmiş dokuz yılında üç yıl sonra tekrar sıfır nokta sıfır dörde gitti. yetmiş dörtten yetmiş, yetmiş dokuzdan seksen ikiye kadar üç yıl sonra tekrar sıfır on ikiye, seksen altıda üç yıl sonra sıfır üçe düşmüş. doksanda dört yıl sonra sıfır ona çıkmış. Yani petrol ve altın dönüşümü göreceğiniz üzere üçer yıllık, dörder yıllık sürede kimileri zarar etmiş, kimileri kar etmiş ya da doğru yerde işlem açtıysak kar ve zararı maksimuma getirmiş olabiliriz. O yüzden karalar bağlamak yerine, moralimizi bozmak yerine çeşitli seviyelerden dönüşüm yaparak bu dünya yaşına göre, çeşitli canlılara göre nispeten kısa olan ömrümüzde mutsuzluğumuzu en aza indirerek birikimlerimizi değerlendirebiliriz. O yüzden enseyi karartmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Zarar ettiysek de belirli seviyeyi kendimize belirleyip o seviyeden çıkıp ya da bekleyip Örneğin doksan yılında girmiş olan kişi doksan dokuz yılına kadar on yıllık bir süre bekliyor. Tabii ki insan hayatını yüz yıl alırsak onda birini geçirmiş oluyor hayatında. Ancak doksan dokuzdan iki yıl daha beklediğinde gördüğünüz üzere on ikinci on üçüncü yılda tekrar birikimini arttırmış oluyor. Tabii ki sonrasında tekrar düşmüş. Özetleyecek olursam kısa ömrümüzde birikimlerimizi değerlendirirken daha mantıklı adımlar atıp şu kadar kar edeceğiz, şu kadar şunu alacağız, bunu alacağız demek yerine daha sağlam adımlarla daha az mutsuz olarak günümüzü geçirme taraftarıyım. Sonuçta yıl olarak bakarsak acı ama yaşayacağımız yaz sayısı bile sınırlı. Yani şurada otuz yaşında olan birisi elli beş yaz geçirdiğinde seksen beş yaşına gelmiş oluyor. Burada kimileri için üzücü olabilir ama anın kıymetini bilerek, o anı yaşayarak geride kalan ömrümüzü en iyi şekilde değerlendirmek bence mantıklı olanı. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi piyasalarda fırsatlar hiç bitmez. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.